Aldatmadım diyor eşiniz.
Yalan söylüyor.
Karımı çok seviyorum diyor.
Bu muymuş sevgisi yani?
Bu işi düzelteceğim diyor.
Hiçbir şeyi düzeltemez.
E, Banu beni dolandırdı diyor.
İki yıl boyunca.
Evet.
Bu hiç inandırıcı gelmiyor bana.
Bana da.
Yani ortada kesinlikle bir ihanet var.
Öyle diyemem ama bir tuhaflık olduğu kesin.
Bence de.
Elif Hanım, şimdi Banu Hanım sizi aradı.
Evet.
Benimle eşiniz aldatıyor sizi dedi.
Evet.
Bir de çocuğumuz var dedi. Siz oralı olmadınız.
Yok.
Sonra kapattınız telefonu. Size dekontları gönderdi. Kendince ispat etti.
Hı hı.
Siz ikna oldunuz. Eşinize gidip ilk ne dediniz? Ya önce o an ne hissettiniz onu merak ediyorum bir kadın olarak.
Yani şöyle söyleyeyim, başta dediğim gibi inanmadım. Ya çünkü hani güveni geçtim, zaten böyle bir şey becerebileceğini düşünmedim. Ama işte sonrasında
Sonra işte o ikna olduğunuz anı merak ediyorum.
Banu Hanım bana bunu kanıtladı. Ben dekont fotoğraflarını gördüm. Yani beynimden vurulmuşa döndüm. Nasıl böyle bir şey olabilir diye. Benim bunlardan neden haberim yok diye. Yani eğer aldatmıyor olsa gelir bana anlatırdı. Madem bu kadar iyilik yapıyor.
Gerçekten aldatmamış olma ihtimali yok mu?
Yani şartlar bunu gösteriyor. Bence yok.
Şimdi arkadaşlarıma bakıyorum. Onlar da böyle kafalarıyla bana evet geliyor diyorlar. Banu Hanım geliyor. Buraya varmak üzere. Biz onu da bulduk.
Gelsin bakalım. Peki.
Size şunu sormak istiyorum. Eşiniz Halis Bey'le görüşmek ister misiniz?
Halis'le görüşmek istemiyorum. Yani Banu Hanım'la konuşmak istiyorum. Gerçekleri öğrenmek için.
Şimdi ben de şöyle diyorum, yani Banu Hanım'la siz tabii ki birebir konuşabilirsiniz ama ben bu Halis Bey'le Banu Hanım'ı bir karşılıklı getirmek istiyorum. Bakalım gerçekten birbirlerini tanımıyorlar mı? Nasıl olmuş bu iş? O anı bir görmek istemez misiniz?
Peki.
Öyleyse şimdi şöyle yapalım mı? Eşiniz sizin için bir video hazırladı. Size bir mesajı var. Siz aracımıza gitseniz, bu videoyu izleseniz, o sırada ben Halis Bey'in yanına geri dönsem, bu arada Banu Hanım da gelmiş olur. Bu arada düşünseniz yanımıza gelip gelmemeyi. Olur mu?
Peki. Pek yüzünü görmek istemiyorum ama.
Sizi aracımıza alın.
Peki.
Hayatınız boyunca hiç tanımadığınız, bilmediğiniz, sadece bir defa sizi e, arayan bir insana iki yıl boyunca Çok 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 yüksek meblağlarda para göndermek, birinin hayatını finanse etmek, bu kadar güvenmek nasıl bir şey hakikaten çok merak ediyorum. Üç bir araya geldiğinde ne olacak onu da merak ediyorum. Bakalım Elif Hanım videoyu izledikten sonra hakikaten yanımıza gelecek mi? Banu Hanım geldiğinde tepkisi ne olacak? Eğer e, Elif Hanım da masaya gelmeyi kabul ederse Halis Bey hem Banu Hanım'ı hem Elif Hanım'ı gördüğünde ne tepki verecek? En çok da bunu merak ediyorum. Gelin birlikte tanıklık edelim. İyi misiniz?
İyiyim.
Hı?
İyiyim abi.
Umutlu musunuz?
Açıkçası umutluyum biraz ama.
Şimdi bir şey rica edeceğim sizden. Telefonunuzu çıkarın lütfen.
Tabii Ahu Hanım.
Ekip arkadaşlarım bize yapmış olduğunuz başvuruyla ilgili karınızla barıştırabilmem adına size bir link atacaklar. Lütfen ona tıklayın.
S M S gelmedi Ahu Hanım.
Link yok mu?
Yok, gelmedi link.
Yok çünkü.
Ama bu eşimle barışmak için değil miydi?
Halis Bey. Şimdi bir link gelse tıklayıvereceksiniz oraya, değil mi?
Yani eşimle barışmak.
Ah, sevgili seyirciler. Sizi programımız adına arayıp kandırmaya çalışan kimseye kanmayınız, inanmayınız efendim. Biz hiç kimseye S M S atmayız. Hiç kimseye link göndermeyiz. Direkt ben arar, kendimi tanıtır, sizinle konuşurum. Size ulaşmak istediğimizde. Olur mu? Halis Bey, ne yapacağız biz sizinle böyle? Siz böyle her gönderilen linke tıklarsanız ne olacak sizin haliniz?
Ama eşimle barışmak için dediniz Ahu Hanım.
Her şeyi yapabilirim diyorsunuz.
Yani
Vallahi eşiniz e, size hiç inanmamış. Yani durumda öyle tuhaflıklar var ki.
demek her şeyi öğrendiniz.
Neyi öğrenmiş olabilirim sizinle ilgili?
S M S, link.
Sık sık dolandırılıyor olduğunuzu mu?
Karıcığım, canım, hayatımın anlamı. Ben seni kesinlikle ama kesinlikle aldatmadım. Gel şu küslüğe bir son verelim. Ben senden boşanmak istemiyorum. O benden istediğin şeyleri sana veremem, biliyorsun. Ne kadar paramız kaldığını da biliyorsun. Ben buraya para için değil, seninle barışmak için geldim.
Eşimi hiçbir şekilde aldatmadım ve onu çok seviyorum.
Size inanmak istiyorum. Umarım öyledir. Umarım eşiniz de buna ikna olur. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin hayatım.
Halis lütfen.
Ne olacak sizin bu durumunuz?
Ben de bilmiyorum Ahu Hanım. Ama ben buraya maddi ve manevi tazminatımı çatır çatır almak için geldim. Ayrıca Banu Hanım'la da konuşup gerçekleri öğrenmek istiyorum. Senden gerçekleri öğrenemeyeceğim için.
Hayatım, param olmadığını biliyorsun.
Halis,
Paramın kalmadığını da biliyorsun.
bana mı sordun başkasına ev açarken?
Ev falan açmadım hayatım, ne evi?
Siz Banu Hanım'a ev açtığını mı düşünüyorsunuz eşinizin?
Evet. Düşünmüyorum, hatta biliyorum.
Ortada bir ev olduğunu nereden çıkardınız?
Ahu Hanım, ortada bir ilişki var, bir çocuk var. E belli ki bir ev de var.
Ha, mantıklı.
Ahu Hanım, ev falan yok. Yemin ederim yok.
Yalan yere yemin etme.
Siz birbirinizi çok seviyor muydunuz Banu Hanım ortaya çıkmadan önce?
Yani mutlu bir evliliğimiz vardı. Ama tabii huzurumuzu kaçıran bir sürü dolandırıcılık olayı yaşadığımız için.
Hep iyi niyetimden diyor Halis Bey.
Aa, Cansu?
Merhaba.
Ya Cansu.
Cansu, e, Ahu Hanım siz bana Banu gelecek dediniz.
Evet, Banu olan e, Cansu Hanım geldi.
Ne oldu Halis'cim? Çok şaşırdın. Dilini mi yuttun? Nasılsın?
Sevgili seyirciler, biz, ekip arkadaşlarımız, Halis Bey programımıza başvurduğu andan itibaren çok kapsamlı bir araştırma yaptık. Halis Bey'in bahsettiği iki yıldır sürekli olarak her ay ve aralarda da çokça para gönderdiği Aslı Doğurgan'a ulaştık. Aslı Hanım sağ olsun bize gerçekten e, çok yardımcı oldu. Aslı Hanım Cansu Hanım'ın en yakın arkadaşı. Ve biz araştırmamızın sonucunda öğrendik ki Halis Bey'in Banu diye bir kadın beni dolandırdı diye bağırıyordu ya. O aslında Banu değilmiş, Cansu Hanım'mış. Ben hikayenin birazcık daha ilerisini biliyorum ama e, lütfen sizler de şahit olun.
Ya bu nasıl olabilir ya? Sen yıllarca beni Banu ismiyle mi dolandırdın? Bu ne saçma bir şey ya? Nasıl yaparsın sen? Ya hayatıma girdin, mahvettin hayatımı ya.
Ben seni dolandırmadım. Sen beni yüzüstü bıraktın. Beni sen ortada bıraktın. Biz nişanlanmak üzereydik. Anlatsana. Hadi bunları da söylesene.
Ne?
Siz e, eski sevgilisiniz anladığım kadarıyla. Doğru mu anlıyorum Halis Bey?
Evet, evet eski sevgilim.
Hani hayatındaki tek kadın bendim?
Ya bu eskiden yaşanmış bitmiş bir olay. Yani
Size daha önce bir sevgilisi olduğunu söylememiş miydi?
Oho, daha sen neler öğreneceksin.
Hayır.
Hayır. İlk sevgilim sen misin? Sensin mi demişti.
Evet.
Anladım. Nişanlanacak mıydınız?
Beni yüzüstü bıraktı. Nişanlanmak üzereydik tam. <laughs> Ay inan, in, inanamıyorum ya.
Nasıl oldu Cansu Hanım?
Hala gelmiş ben dolandırdım diyor ya.
hayır, ben hazır değildim ya. Çok gençtim, hazır değildim. Evliliğe hazır değildim ben.
Zaten sen hep bir mağdur, hep bir fakir edebiyatı.
Halis Beyefendi eskiden de bu kadar iyi niyetli, bu kadar e, bonkör müydü?
Bana geldiği zaman aa param yok evlenemeyiz, aa param yok bilmem ne. Sürekli bir mağdurdu, sürekli bir üzgün, sürekli bahaneler buluyor.
Ya a, bir dakika, konumuz bu değil Ahu Hanım. Konumuz bu kadın beni iki yıl boyunca Banu ismiyle dolandırdı.
Evet.
Ben seni
Ben buna para gönderdim iki yıl
Doğru söylüyorsunuz.
dolandırmadım.
Bu konuda sizinle hemfikirim.
boyunca.
Cansu Hanım, hakikaten de e, ortada bence de e, bir suç var.